Babatorik.
Süper Lig'de iki Karadeniz takımı karşılaşıyor. Rizespor Karabükspor'u konuk ediyor. Karabükspor biraz daha rahat bir şekilde geliyor bu maça. Hem puan olarak rahatlar hem de Beşiktaş galibiyeti, son anda gelen galibiyet onları moral açısından olumlu etkiledi. Rize deplasmanına hani hem fikstürde kazanmış bir takım olarak hem de puan tablosunda iyi bir yerde olarak. Rizespor ise her maçını final olarak oynayan ve onlar da çok önemli bir galibiyet aldılar ve yani 3-2'lik bir galibiyet Akhisar gibi zor bir deplasmanda herkesin kendi sahasında herkesin canını yakabilen bir takıma karşı onlarda da morali yükseltti. Ama yani hiçbir şey netleşmiyor alt sıralarda. Çünkü her takımın bir şekilde birbirine puan olarak yakın olduğunu görüyoruz ve lig sonuyla ilgili kesin yargıda bulunmak için henüz aşağı alt taraflar için erken. Rizespor'da bu durumda geliyorlar. Karabükspor'da Musa'nın ve İlhan Parlak'ın sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Yani oynayan oyuncuları bunlar Karabükspor'un. Doğrudan doğruya kadroda şans bulan, yani en azından mesela genelde İlhan 11 oynuyor. Musa bazı maçlarda yedekte kalmış olabilir. Hani tam olarak şey yapamam ama genelde Musa da tercih edilen bir oyuncu. İyi de bir oyuncudur. Ben severim Musa Çağır'ını. Ümit Milli Takım'dan, Bursaspor'dan, daha önce Altay'dan Galatasaray'a, oradan farklı bir kulvar izlemişti. İyi bir oyuncudur. İki tane önemli oyuncudan İlhan Parlak zaten bu sene iyi geçiriyor. Yoksun çıkacak Karabükspor Rize deplasmanına. Rize moralli çıkıyor dediğim gibi. Rize hani Uğur Tütüneker'le birlikte biraz daha farklı bir oyun perspektifi ortaya koyuyor. Öyle çok fazla kapanan değil, maçları golle geçmeye aday bir takım. O yüzden bu maçın da 2.5 gol üstü olma ihtimali var. Ama bunun yanında ben galibiyete daha çok ihtiyacı olan takım olarak Rizespor'u gördüğüm için Karabükspor'un da Beşiktaş galibiyetiyle birlikte hani şöyle bu deplasmanda biraz daha böyle rahat olduğunu söylemek lazım. O yüzden burada Rize galibiyetini ben hani 2.5 gol üstü yine deneyebilirsin ama ben burada Rize galibiyetini biraz daha öne çıkarmak istiyorum. İlhan Parlak ve Musa'nın olmadığı Karabükspor karşısında Rizespor'un galibiyeti kazanabileceğini, hani sadece o sebeplerden değil, oyuncu eksikliklerinden değil ama hani daha çok ihtiyacı olduğu için Rizespor'u burada galibiyete yakın taraf olarak görüyorum.